Buraya kızım buraya.
Merhaba kızlar.
Buraya buraya.
Buraya yapmayacağım.
Kızım ne oldu söyleyin.
Ya matematik yazıyor, buraya yazıyor. Öğretmen buraya yaz demedi, buraya yazacağız.
Buraya buraya buraya.
Kızım sen ne biçim öğretmensin?
Buraya buraya.
Eslem sen...
Matematik yazmaya başladım.
Bir dakika bir dakika. Ali, Eslem şimdi senin öğretmenin mi oldu?
Öğretmenim sayılır.
Aa, öğretmenim, öğretmenim.
Ama ama nasıl, nasıl bir öğretmen?
Buraya buraya.
Kızım tam ne yazsın Eslem söyle bakayım.
Matematik yazıyor.
Buraya buraya.
Bak hala buraya.
Buraya buraya.
Hem böyle Ali'ye yaz bakalım ne yazacaksın?
Ya bu ne? Bu ne? Bu karalamak bu ne?
Buraya buraya.
Matematik yazıyor öğretmen.
Kızım sen nasıl bir öğretmensin, inanmıyorum sana ya.
Buraya buraya.
Kızım ne buraya ne buraya?
Buraya buraya.
Hala anlamadım bu kızdan bir şey. Öğretmenim.
Buraya buraya buraya.
Öğretmenim bir şey sorabilir miyim? Ay bana kızıyor. Öğretmenim bir şey söyleyeceğim. Buraya ne yazsın? Hala onu anlamadık. Ama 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 öğretmenler bağırmaz. Aa, bakın.
Öğretmenim, öğretmenim.
Al, Alya oku. Kızlar bu ne biçim oyun? Lütfen.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Yedi, sekiz, yedi, on, on bir, on bir,
Aferin sana.
Bir tane daha yazdım.
iki, üç, dört, beş, altı,
Yaz. Dur bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
kızım.
yedi ters olmuş. Kızım sen ne yapıyorsun Eslem?
Ya Allah aşkına ödevi yapacağım, yapamıyorum.
Ya öğretmenim ya.
Kızım sen nasıl bir öğretmensin?
Ben öğretmenim.
Bak defterlerini de arkaya almış. Alya öğretmenimiz çok zor Alya.
Evet evet.
Alya bu arada çok güzel yazıyor. Tamam öyle, özür dilerim öğretmenim. Özür dilerim, parmak kaldırıyorum. <laughs> Eslem hadi parmak kaldırarak konuşuyoruz artık, tamam mı? Tamam özür dilerim ya. Of ya. Alya yedi ters. Yedi ters.
Böyle.
Kızım bağırarak Eslem bak yedi ters yaptı.
Aa, böyle.
Bak yedi böyle. Gördün mü? Kızım ya. Eslem hadi ablana yedi yazmayı öğret.
Yedi, yedi.
Ben yazmayı biliyorum.
Alya dur dur yapsın göstersin mi?
Yok.
Yedi, yedi.
Yedi yedi.
Bu yap.
<laughs> Kızım sen nasıl gösteriyorsun? Kızım böyle yedi mi yazıl? Allah'ım yarabbim. Tahtamızı da aldı.
Yapamam.
Ben de şok oldum. Eslem. Kızım öğretmenim kalemimizi alabilir miyiz lütfen? Rica ediyorum. Eslem, Ali öğretmenimiz kalemimizi aldı, defterimizi aldı.
Ya böyle,
Ben böyle bir yapmak istemiyorum ya.
Eslem sen ne biçim öğretmensin? Yaramaz Eslem.
siz bana öğretmenim.
Gel sana öğreteyim, gel gel. Yaramaz Eslem. Afacan. Ay Ali ya tahtamız da gitti ya.
Ya ben nasıl ödev yapacağım?
Bilmiyorum böyle havadan yaparsın.
Yarın nasıl okula gideceğim?
<laughs> Havadan. Aa, geldi.
Ben hocam, Hocam.
Heh, Alya.
Hocam.
Ay kalemi aldı.
Ya kalemsiz olacağım sen be.
Kalemsiz artık parmakla yazacağız, bilmiyorum. <laughs>
Öğretmen ne yapıyor? Defterime karalayıp duruyor ya.
Evet, evet biz Eslem öğretmenim galiba sizden bir şey tam öğrenemedik ama olsun. Başka videolarda görüşmek üzere kızlar. Bay bay. Çok verimli bir ders oldu.